Günün maç özetlerine gideceğiz değerli izleyiciler. Bir taraftan açıklamalar da geliyor. Teknik adamlar cephesinden bakalım bu maçla ilgili ne tür yorumlar gelecek. Onları da ekrana vereceğiz. Sergen Hoca'nın açıklaması hazırmış. En çok gol atan takım biziz ama en çok gol yiyenlerden birisi de biziz diyor. Hemen söyleyelim, 25 gole ulaştı. Ligin en fazla gol atan takımı oldu Beşiktaş bu akşam. 19 golle yarışın içerisinde Fenerbahçe ile birlikte en çok gol yiyen takımlardan birisi. Hatırlatmış olalım biz de. Bir tarafta iyiyiz ama diğer taraf bizi mutlu etmiyor. Bugün gol yemeden kazandığımız için mutluyuz. Çok katı savunma yapan bir takıma karşı oynadık. İlk bölümde savunmayı aşamadık. Tamamen bizim kontrolümüzde geçen bir 45 dakikaydı ama golü bulamadık. İkinci yarı nasıl oynanması gerektiğini konuştuk. Golü bulduğumuzda rakip de risk alınca çok kolay pozisyon yakaladık. Öne çok çabuk çıkan oyuncularımız ve o pasları atacak kapasitemiz var. İkinci yarı istediğimiz gibi oldu. Performanslardan memnunum. İstediğimiz gibi oyunu kontrol ediyor. Baskı yapıyoruz, pas yapıyoruz. Oyunu istediğimiz gibi yönlendirmeyi yavaş yavaş yapıyoruz. Gidişattan memnunum diyor Sergen Yalçın. İlk açıklamalar bu yönde.
Ersin'cim şimdi burada
Hocanın, özür dilerim hocam, hocanın vurguladığı önemli bir nokta var. 11 maç oynamıştı. Bugün 12. maçını oynadı ve 3'ünde gol yemedi Beşiktaş şu ana kadar. Bu karşılaşma Malatya maçı, bir de Kasımpaşa mücadelesi, o noktaya değinmiş.
Evet ve bu açıklamalar ve genel olarak bulunduğu pozisyon itibariyle baktığımız zaman şimdi Beşiktaş'la ilgili şöyle bir şey var. Şu anda Beşiktaş ligi eşitledi. Yani şampiyonluğa oynayan bütün takımların aşağı yukarı 1 puan 2 puan yan yana olduğu bir yerde geliyoruz. Fakat sezon başından bir farkı var şu anda ligin. Takımlar oyunlarını bulanlar ve bulamayanlar olarak ayrışmaya başladı. Şu anda Beşiktaş oyununu bulan, ne oynadığını bilen, işin savunma ve hücum bölgelerini kendi içerisinde oturtmuş. Artık takım düzeninin içerisinde küçük rütuşlara ihtiyacı olan bir takım haline geldi. Bu bence çok değerli. Yani sezon başında ne olmaz bilinmeziyle sezona giren, 2, 3, 4, 5 hafta sallanan ve üzerinde çok fazla soru işareti olan bir takımdan artık ne olduğu belli olan, gidebilecek ve derinlik noktası önünde görünen, hedefi yakalayabilecek kapasitesinin olduğunu söyleyen ve bütün rakiplerine karşı da oyun gücü olan bir takım olarak artık Beşiktaş'ı tabelaya yazabiliyoruz. Bu bence önemli bir şey. Yani ligde bugün şampiyonluk hedefi içerisinde olan takımlar içerisinde güçlü oyunu olan takım olarak söyleyeyim Galatasaray var, Beşiktaş var. Yani o belli. Her şeye rağmen, puana rağmen Başakşehir var, Alanyaspor var ama Fenerbahçe hala oyununu arıyor Ersin'cim. Yani Fenerbahçe'nin belki kadro gücü var. Baktığımızda sezon başından bugüne aşama kaydedemeyen takım olarak şu anda Fenerbahçe görünüyor.
Peki.
Diğer takımların da farklarını bu şekilde gösteriyoruz zaten.
Teşekkürler. Önce başkent derbisiyle başlıyoruz ve son durağımız Vodafone Park olacak değerli izleyiciler. Sizler de sosyal medyadan Vida'nın golünü yeni izleyecekseniz eğer bir cümle. Evet değerli izleyiciler, özet görüntüleri ekranlara getirdik. Vida'nın golünü değerlendireceğiz tabii ki arkadaşlarım, yorumcularımızla beraber ama arkadaşlarım bir uyarıda bulunuyor.
Verelim arkadaşlar. Benimle olan dönemde 4 maçtır mağlup oluyoruz. Daha gol atamadık ve yediğimiz goller var. 60 dakika Beşiktaş'a pozisyon vermedik. Bulduğumuz pozisyonlar var ancak penaltıdan sonra yazla kış gibi oldu. Bu seviyede böyle kopmalar olmaması gerekiyor. Denizli maçı itibariyle bazı arkadaşlarla yolları ayırmak durumundayız. Bazı arkadaşlarımızın hangi formayı giydiklerini bilmeleri gerekiyor. Bu kulübe, bu şehre aidiyet duygusu hissetmeyenlerle en yakın zamanda yolları ayırmak zorundayız. Sahada olan ve olmayan aynı duyguları paylaşmıyorsa böyle olmaz. 10 mu 15 mi kaç oyuncu kalacaksa onlarla devam edeceğiz. Böyle olmaz, böyle gitmez, mümkün değil. Kendisi bedenen burada olup ruhen olmayanlar kaç tane ise yolları ayırmamız gerekiyor. Şapkayı önümüze koymamız gerekiyor. Bedenen burada olan ama ruhen olmayan arkadaşlarla kaç tane olursa olsun yolumuzu ayırmamız gerekiyor. Bu konuda gereken sorumluluğu alacak olan benim ve yarından itibaren gereken müdahaleleri yapacağız. Erzurumspor'da işler hiç iyi değil. Bu sadece bu maça özel değil. Aslında ligin 1. ve 3. haftasında iki tane deplasman galibiyeti aldı. Birini Ankara Gücü'ne karşı, diğerinde Kayserispor'a karşı ve 10 maçtır galibiyete hasret. Son 4 maçını kaybediyor. Hüseyin Çimşir'le birlikte hocanın da ifade ettiği gibi 4 maçtır gol dahi atamıyor. Sadece gol atma değil, pozisyon üretme konusunda da çok ciddi bir problemi var. Mehmet Özdilek'le yollar ayrılmıştı ve Hüseyin Çimşir de aslında bu kötü gidişata şu an için dur diyemedi ve öyle görünüyor ki birçok oyuncu ile ilgili radikal kararlar alınacak ve kadro dışı kalmalar bekleniyor hafta içerisinde oynanacak Denizli maçından sonra. Şanlı sizinle devam edelim. İkinci yarısı başka bir hikaye oldu aslında, doğrusunu söylemek gerekirse Beşiktaş açısından ve bu fırsatı çok iyi bir şekilde değerlendirdi. Yani
İlk yarıda zaten notlarımıza baktığımızda hiçbirimiz not almadık. Bir Erzurum adına Ömer'in bir pozisyonu var. Bir de N'Koudou'nun bir orta şut karışımı içeri,
Abubakar'ın bir tek belki pozisyon olarak, net pozisyon olarak diyebiliriz ilk yarıda Beşiktaş adına.
aynen pozisyon olarak. İlk yarı bir tatsız tutsuz bir maçtı açıkçası. İzlenmesi zordu ama gol olduktan sonra, penaltıdan sonra başka bir Beşiktaş izledik. Sadece Vida'nın inanılmaz golünü değil, diğer gollerin hazırlanışı, soğukkanlılığı, pas trafiği, beraber hareket etmeleri hem hücum anlamında hem defans anlamında ikinci yarı çok farklı. 11 dakikada 4 gol izledik. Bir anda başka bir Beşiktaş izledik.
Evet.
Demek ki bu potansiyeli var. Bunu yapabiliyorlar. Ama hocam da zaten bazı isimlere değindi. Ne olursa olsun Rıdvan'ın o soğukkanlılığı, yıllardır Beşiktaş formasını giyiyormuş gibi tecrübesiyle pas trafiğinde, hücum anlamında, defans anlamında bence Beşiktaş'a çok şey kattı. Genel anlamda Beşiktaş o periyotta nasıl bir potansiyele sahip olduğunu çok net gösterdi. Rakiplerinin puan kaybettiği haftada kazançlı çıktı diyebiliriz.